Hoca beni nereye koyarsa orada oynarım kardeşim. Övmeyi sevmem kendimi. Bu benim işim. Biz profesyonel futbolcularız. Artık da yaşım geldi. Yani 20 yaşında bir futbolcu da değilim. Benim işim bu. Profesyonel olmak, günden güne her şeyi sahaya vermek ve bugün çok şükür de iyi oldu. Ya tabii ki Fenerbahçe'ye saygı duymak gerek. Türkiye Süper Ligi'nde her takıma saygı duyuyoruz. Ama biz Galatasaray'ız. Ve bizde daha iyi oyuncular var ve sezonun sonunda da inşallah şampiyonluğu kaparız ve buna inanıyoruz. Dediğim gibi ben profesyonel bir futbolcuyum. İşime bakarım ve şu an çok iyi gidiyor. Takım olarak da iyi gidiyor. Bu benden de önemli. Zamanı gelir yine kötü olur ama en önemlisi devam etmek. Ben yoluma devam ederim ve bu yola da inanıyorum. Abi bende kalecilik de var. Kaleci de oynayabilirim. <laughs> Orta saha abi biliyorsunuz. Eyüp kardeşime öncelikle tebrikler iletiyorum. Çok iyi maç çıkardı. Gençlerimiz bu zaman, bu dönemde çok önemli bizim için. Antrenmanda da görünüyor. Günden güne daha iyi yetiştiriyor kendilerini. Çok beğeniyorum ve çok efendi, saygılı çocuklar. İyi bir maç çıkardı. Eyüp'ü öveyim. Hoca beni nereye koyarsa orada oynarım kardeşim. Ya tabii ki Fenerbahçe'ye saygı duymak gerek. Türkiye Süper Ligi'nde her takıma saygı duyuyoruz. Ama biz Galatasaray'ız. Ve bizde daha iyi oyuncular var ve sezonun sonunda da inşallah şampiyonluğu kaparız ve buna inanıyoruz.
2027 Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. 2036 olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.